HÜRRİYET Gazetesi köşe yazarı Fatih Çekirge, geçtiğimiz günlerde ELAZIĞ'DA bir araç içinde kendini yakan ve geriye hastane yolundaki bombayı patlatan benim notu bırakan şahısla ilgili yazı kaleme aldı.
12 Haziran tarihinde Sarıçubuk yolunda çıkan şüpheli araç yangınında araç içerisinde bulunan bir şahıs ağır yaralanmış, kaldırıldığı hastanede ise hayatını kaybetmişti. Şahsın yol kenarına bıraktığı notta yazanlarsa kan dondurmuştu. İlk kez Kanal 23'ün ulaştığı ve gündeme getirdiği notlarda Diyarbakır'da İngilizce öğretmeni olduğu öğrenilen AA'nın terör eylemleri gerçekleştirdiği yazısı üzerine Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili soruşturma başlatmıştı. Olayla ilgili soruşturma devam ederken Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Fatih Çekirge konuyla ilgili Hürriyet'teki köşesinde bir yazı kaleme aldı. İşte Çekirge'nin İngilizce öğretmeni bombacı seri katil başlıklı köşe yazısı. İngilizce öğretmeni bombacı seri katil. İhbar hattı, abi Sarıçubuk yolundayım, bir araba cayır cayır yanıyor. İhbarı alan genç jandarma çavuşu hemen bir ekiple olay yerine geçti. Gittiklerinde araba bir metal yığını haline gelmişti. Hemen çevreyi kordon altına aldılar. Çavuş bir baktı ki otomobilin şoför koltuğunda birisi var. Hemen ambulans, adli tabip. Eğildi, baktı, biraz daha yaklaştı. Hemen aracın plakasını aldı ve merkeze bildirdi. 21 GD 766, tekrar ediyorum, 21 GD 766, kimin üzerine kayıtlı? Sürücüde derin yanıklar oluşmuştu. Normal bir araç yangınına benzemiyordu. Sorular vardı. Yangın çıktıysa sürücü neden kaçmamıştı? Acaba birileri bayıltıp ya da vurup oraya mı oturtmuştu? O sırada merkezden anons geldi. 21 GD 766 plakalı araç Aziz Atay isimli kişiye ait. Hemen jandarma istihbarat devreye girdi. Aziz Atay İngilizce öğretmeniydi. Allah Allah, bir İngilizce öğretmeni böyle bir durumda. Sorular, sorular. Bu sırada bir er bağırdı. Komutanım, burada bir kağıt var. Üzerine bir taş konmuş. Koştu. Gerçekten de araçtan 2 metre uzakta üzerine taş konmuş bir kağıt vardı. El yazısıyla bir şeyler. Tam okunmuyordu. Biraz uğraştılar. Şöyle diyordu. Hastane yolundaki bombayı patlatan benim. Kamera kayıtlarına bakarsanız oradan geçtiğimi görürsünüz. Fünye elimin altındaydı. Bir can borcum var, öderim. Halı sahadakini de ben patlattım. Konutlar mevkiindeki bombayı da patlatan benim. Bir de aynı mıntıkadaki okul arkasındakini de. O kağıt kime ait? Not kağıdındaki itiraflar çok ciddiydi. Bir plastik poşete alındı. Parmak izi için kriminal şubeye gönderildi. Tabii aynı anda el yazısının araçta ölü bulunan Aziz Atay'a ait olup olmadığı da araştırılacaktı. Bu sırada Aziz Atay'la ilgili bilgiler gelmeye devam ediyordu. Aziz Atay, Dicle Fırat Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniydi. Sessiz, sakin ve sevilen bir öğretmendi. Hiçbir suç kaydı yoktu. Karakola bile gitmemişti.
Peki nasıl oluyor da hiçbir suç kaydı olmayan bir İngilizce öğretmeni böyle seri halde bombalı saldırılar organize edebiliyordu? Eğer yazılanlar doğruysa ve Aziz öğretmene aitse bu olay filmlerdeki gibi bir seri katil hikayesi haline gelebilir miydi? Kimsenin gerçek yüzünü göremediği, içinde nefret biriktirmiş bir seri katil. Notta bıraktığı itiraflara bakılırsa kalabalık yerlere bomba koymuş. Acaba doğru mu? Acaba bütün bunların ötesinde Aziz öğretmene bir tuzak kurulmuş olabilir miydi? Yani birileri Aziz Hoca'yı öldürüp otomobilinde yaktıktan sonra bu notu bırakmış olabilir miydi? Neresinden bakarsanız bakın filmlere konu olacak bir cinayet. Seri katil ya da tuzak ve intikam üçlemesiyle karşı karşıyayız. Jandarmadan gelecek sonucu merakla bekliyorum.